Hayatın içinde karşılaştığı sayısız soruna kafa yoranlar, uykuları acabalarla bölünenler ya da sadece trafik ışıklarında beklerken kafasına tuhaf tuhaf fikirler doluşanlar. Ben Kaan Uğrasız. Kendi yaşamıma ve hayatımın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var ve burada kendimce onların yanıtlarını arıyorum. Artık daha güçlü, daha sakinim. Sanayi devriminden sonra günümüzde bildiğimiz şeklini almaya başlayan kent soyluluk aslında kapitale bağlı ve ekonomilerin en temel taşlarından biri ve bugünkü anlamda şehirleşmede, hatta yaşamın modernleşmesinde önemli bir rolü var. Tarih boyunca ekonomik yönden gözle görülür bir gücü var olan ve belirgin sınırlarla ayrılmış sosyal bir statüyü ve bundan ayrılmaz şekilde de kültürel birikimi beraberine getirilen kent soyluluk kavramı yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren gerilemeye başlıyor ve yerini yepyeni bir kavrama, belki de alt kültür olarak tanımlayabileceğimiz fakat bugün çok başka bir yerde duran varoşa bırakıyor. Devam etmeden önce bu bölümün geri kalanında herhangi bir insanı, topluluğu ya da zümreyi içinde bulunduğu, bulunmak zorunda kaldığı çevreden ötürü yargılamadığımı ya da kategorize etmediğimi bilmenizi istiyorum. Kentsoyluluk kavramını gözünüzün önünde canlandırmanızı isteseydim eğer, Türk filmlerinden örnek vererek bunu sanırım en iyi şu şekilde yapardım. Hani hanımıyla birlikte evinde bayram tebriği kabul eden aklı başında üsturuplu ve görmüş geçirmiş Hulusi Kentmen tiplemeleri vardır ya. Kent soyluluğu aslında onu güzel bir örnek olarak verebilirsin. Bunun yanında görünüş olarak tam yansıtmıyor gibi olsa da aslında Neşeli Günler filmindeki Adile Naşit ve Münir Özkul'un aile yapısını da kısmen kent soylu olarak tanımlayabiliriz. Bunlar zaten en az bir üst kuşağı da büyük şehirde yaşamış olan aileler. Şimdi bunu Türkiye Cumhuriyeti olarak tanımladığımız yeni dönemle sınırlamamak gerekiyor. Osmanlı Devleti zamanında da özellikle bugünün İstanbul ve İzmir gibi yerlerinde de belirgin bir kent yaşamı vardı. Bunun tam aksine de Gırgırıye ve Sulu Kule serisini hepimiz biliriz, severek de izleriz. Karşıdan görünüş itibariyle aslında o da varoşa iyi bir temsil olabilir. Yakın zamanlı olarak zaten bu dizinin modern bir uyarlaması da Cennet Mahallesi'ydi.
Bunlar da çeşitli nedenlerle şehre gelen, şehrin çeperine yerleşen ve bir şekilde şehirle birlikte yaşayan ama aynı zamanda şehre uyum sağlamakta zorlanan tiplerin canlandırması. Kent soylu olma kavramı sanayileşme ile doğrudan ilişkili ve sanayileşmeyi de doğrudan destekleyen bir kavram. Şehirlerin ekonomik, sosyal ve hatta kültürel yönden bundan etkilendiğini söylemek yanlış olmaz. Kent soylu olma halini zayıflatan şeyin başlangıcını ise aslında yirminci yüzyıldaki savaşlar olarak kabul edebiliriz. Bu savaşlara bağlı ya da değil, yaşanan ekonomik krizler ve sanayi devriminden kesinlikle ayıramayacağımız teknolojik gelişmeler, kent soyluluğu zayıflatmaya başlayan önemli gelişmeler. Bahsettiğim savaşların içinde tabii ki en önemlisi İkinci Dünya Savaşı. Sonrasında yükselen ve sosyal yönden güçlü, kapsayıcı ve dolayısıyla da refah devletler, kent soyluluğunun sahip olduğu mutlak ekonomik gücü sınırlandırmaya başlıyor. Bahsettiğim bu sınırlama yetmişlerde ortaya çıkan post-endüstriyel dönem ve küreselleşme, hatta neoliberal politikalarla daha da artıyor ve eskiden kültürel yönden de toplumun geri kalanından daha yukarıda bir yerlerde duran kent soyluluğa bir darbe daha vurulmuş oluyor. Gelir adaletsizliği, hatta fiziksel güç kullanarak değil de daha çok beyin gücüyle ve yaratıcı tarafta çalışmaya odaklanan beyaz yakalı işlerin çoğalması bile toplumsal sınıfların arasındaki uçurumu derinleştiren önemli bir gelişme. Klasik müzik, sanat galerileri, edebi eserler gibi daha yüksek bir sanat biçimiyle doğrudan ilişkilendirilen kent soyluluğunun önemli kavramları bundan sonra yerini daha geniş kitlelerin erişimine açık hale gelen daha pop bir kültüre bırakıyor. Bazı yanlış anlamaların önüne geçmek için öncelikli olarak varoşun ne olduğunu ve neyi temsil ettiğinden bahsetmem gerekiyor. Varoş, kent merkezinden uzakta yaşayan ve ekonomik yönden de kent merkezindekilere göre daha dezavantajlı durumda olan kesimin yaşadığı alanda gelişen bir alt kültürün tanımı. Bu genellikle mavi ve hatta gri yaka diye tanımladığımız işçi sınıfından ve yoksul kesimden insanların oluşturduğu bir grup ve adına varoş kültürü denilen bu kavram, şehirleşmenin ne yazık ki beraberinde getirdiği sosyal adaletsizliğe tepki olarak ortaya çıkmış bir durum.
Türkiye'deki politika değişikliklerini ve köyden kente göçün çeşitli nedenlerle hızlanmasına bağlı olarak seksenli yıllardan itibaren şehirlerin genişlemeye başladığını ve şehir çeperlerinin günden güne daha fazla genişlediğini görüyoruz ve bu aynı zamanda köylü olma kavramının yerini kentli olmaya bırakan sosyolojik yönden de oldukça önemli. Bir yandan şehirleşen ve öte yandan Türkiye'nin tarihinin artık ayrılmaz bir parçası haline gelmiş olan ekonomik krizlerle başa çıkmaya çalışan halk için varoşlar hızlı bir yaşam tarzı haline ve kimliklerini ifade edecekleri bir alan haline gelmeye başlıyor. Varoş kültürünün oluşmasının sebepleri arasında göçten bahsetmiştim. Bu zaten hali hazırda kentte yaşayan insanlarla kente yeni göç eden insanların arasındaki bir anlayış, yaşayış ve görüş farkının oluşmasına neden oluyor ve kentlilerin sahip olduğu koşullarda yaşama imkanı bulamayan, şehre göç yoluyla gelmiş olan insanlar kendilerine özgü bir hayat tarzı geliştirmeye başlıyorlar. İletişim imkanlarındaki artışı da aslında bu dönemde görüyoruz. Radyo ve televizyon gibi kitle iletişim araçlarının ilk kez hayatımıza girmesiyle birlikte şehrin çeperlerinde ortaya çıkan hip hop, arabesk, rap gibi müzik türleriyle kent çeperlerindeki insanların hayatına odağına olan görsel materyallerin üretimi artıyor. Bu sayede marjinalliğin ve yerel kimliklerin yüceltildiği bir anlayış normalleşmeye başlıyor. Evet, size hep Türkiye örneğinden veriyorum ama hip hop ve rap gibi müzik türleri de aslında Amerika'daki şehirlerin varoşlarında ortaya çıkan müzik türleri. Türkiye'nin yakın tarihinde önemli bir yere sahip olan arabesk, varoştan ortaya çıkan bir tür ve köyden kente göçün neticesinde yaşanan acılardan ve dramlardan yükselmiş bir müzik türü. Ekonomik ve sosyal olarak dezavantajlı grupların yaşamlarını, duygularını ve hayatlarına dair mücadeleleri anlatırken aynı zamanda kendine özgü estetiğiyle güçlü bir kimlik ve direniş alanı yaratıyor. Ülkenin genel gidişatını belirleyen politikaların etkisini kent çeperlerinde yaşayan insanların yaşamlarından ayıramayız. Çünkü politikalar ekonomiyle doğrudan bağlantılı. Buralarda yaşayan insanların kentin diğer kesimlerinde yaşayan insanlardan sosyal olarak daha farklı koşullarda yaşamaya ve kabul etmek gerekir ki adeta mahkum kalmaları sosyal adaletsizliğin varlığının en önemli işareti ve kent çeperinde de olsa Kentte hayatta kalmak için insanların kendilerine ait bir ekonomi modeli ve dolayısıyla da kültür birikimi oluşturması gerekiyor. Bu kenti temsil eden kültüre alternatif olarak bir varoş kültürünün oluşmasını etkileyen en önemli nedenlerin arasında sayılabilir. Ekonomik, sosyal ve kültürel nedenlere bağlı olarak kent soylu olmakla varoşun birbiriyle çatışan bir halde olduğunu görsek de genellikle bu iki farklı kültür aynı zamanda birbiri içinde eridi. Bunu sağlayan en önemli şey dijital iletişimin gelişmesi ve ana konu olan iletişimin her iki kültür içinde de var olan insanların karşı taraftan bir şeyler bulmasının etkisi çok büyük. Kültürleri karşılıklı olarak tanımak, kent çeperlerinin tıpkı kent merkezleri gibi bir dönüşüm geçirmeye başlamasına, kentte yeni merkezlerin oluşmasına, aksların belirli merkezi noktalar etrafına yoğunlaşarak gelişmesine neden olurken, varoş kültürü kent soyluluk içinde otantikliğe evrilerek aslında bir şekilde benimsenmeye de başladı. Bugün için ne kent soyluluğun ne de varoş kültürünün tamamen bittiğinden söz edemeyiz. Bu iki kültür birbirini desteklemeye bir şekilde devam ediyor ve birinin diğerine galip gelmesini de ben açıkçası beklemiyorum. Bu konuda Nilay Örnek'in aslında çok iyi bir tespiti var. Bu kasabalılık hali bir şekilde bir yerlerde sürecek ve zaman zaman yükseldiğini de göreceğiz. Hangisinden bahsediyor olursak olalım bu sürecin gitgide derinleşen bir sınıfsal ayrışmadan kaynaklandığını, aynı zamanda yeni bir hibrit kültürün oluşmasına neden olduğunu da göz önüne almak gerekiyor. Bu bir kulağınızın arkasında dursun. Bugün herhangi bir insanı kent soylu ya da varoş olarak tanımlamak için keskin sınırlarımız yok. Çünkü yaşayış biçimimiz, hatta yaşadığımız yerler bile eskisi kadar açıkçası ne olduğumuzu belirleyemez bir halde. Ve açıkçası bu yeni duruş ve şehrin içindeki dinamikler hem kentliliğin hem de varoş kültürünün nereye doğru gideceğini kestirmemizi biraz zorlaştırıyor. Bugün biraz size karmaşık bir konu hakkında bahsettim. Kent soyluluğun varoş karşısındaki düşüşü. Umarım sizin de işinize yarayacak bir şeyler söyleyebilmişimdir. Bugün de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler.